kanalımıza hoş geldin. Doğaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen paylaş abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an meali El Müminün Suresi 1 ile 23. Ayet bölüm 1. 23 El Müminün 118 118 ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Özellikle ilk ayetlerinde kurtuluşa eren müminlerin ibadetlerinden, ahlaki yaşayışlarından ve nağıl olacakları uhrevi nimetlerden bahsedildiği için sure, el müminin adını almıştır. Nitekim Abdullah B. Abbas'tan rivayet edilen bir hadiste H.Z. Peygamber S. A bu ayetlerin inzalini müteakip. Bana on ayet indi ki, durumu bunlara uyan cennete gidecektir, buyurdu ve bu surenin ilk on ayetini okudu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci, gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. İkinci, onlar ki, namazlarında huşu içindedirler. Üçüncü, onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. 4 lerse işte bunlar haddi aşan kimselerdir. 8. Yine onlar o müminler ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Dokuzuncu, Ve onlar ki namazlarına devam ederler. 10. işte, asıl bunlar varis olacaklardır. 11. Evet Firdevse varis olan bu kimseler, orada ebedi kalıcıdırlar. 12. Andolsun biz insanı, çamurdan, süzülüp çıkarılmış, bir özden yarattık. 13. On sonra onu sağlam bir karargahta nutfe haline getirdik. 14. Sonra nutfeyi alaka, aşılanmış yumurta, yaptık. Peşinden, alakayı bir parçacık et haline soktuk. Bu bir parçacık eti kemiklere, iskelete çevirdik. Bu kemikleri etle kapladık. Sonra onu başka bir yaratışla insan haline getirdik. Yapıp yaratanların en güzeli olan Allah pek yücedir. 15. Sonra, muhakkak ki siz, bunun ardından elbet öleceksiniz. 16. Sonra da şüphe. 22. Onların üzerinde ve gemilerde taşınırsınız. 23. And olsun ki, Nuh'u kavmine gönderdik ve o, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir tanrı yoktur. Hala sakınmaz mısınız? Dedi. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen paylaş abone ol.